Dünyanın en lanetli sanat eserleri. Bu tabloları görmek bile lanet getiriyor. Videoya geçmeden önce bir abone olursanız mutlu olurum. Her neyse, videoya geçelim. Lanetli olduğu söylenen sanat eserleri hem tarihsel hem de doğaüstü olaylarla ilişkilendirilmiş gizemli ve korkutucu objelerdir. İşte bu tür eserlerin bazıları ve ardındaki korkutucu hikayeler. Ağlayan Çocuk. Tablonun hikayesi. Giovanni Brooklyn tarafından yapılan bu tablo Ağlayan Çocuk olarak bilinir. Tablo bir çocuğun ağladığı bir sahneyi tasvir eder. Ancak söylentilere göre bu tablonun asıldığı evlerde sık sık yangınlar çıkmış ama tablo her seferinde zarar görmeden kurtulmuştur. Lanetli efsane. Tabloyu sahiplenenlerin evlerinde felaketler yaşandığı ve çocukla ilişkilendirilen bir lanetin var olduğu öne sürülmüştür. Çoğu kişi tabloyu asmasının ardından rahatsız edici olaylar yaşadığını bildirmiştir. TheHandsResistHim. Tablonun hikayesi Bill Stoneham tarafından bin dokuz yüz yetmiş ikide yapılmış olan bu tablo bir çocuğun arkasında tuhaf ellerin yer aldığı bir sahneyi gösterir. Tablonun ilginç ve korkutucu doğası onu bir efsane haline getirmiştir. Yer aldığı bir sahneyi gösterir. Tablonun ilginç ve korkutucu doğası onu bir efsane haline getirmiştir. Lanetli efsane. Tablonun satıldığı evlerde paranormal olaylar yaşandığı ve tabloyu görenlerin korkunç rüyalar gördüğü iddiaları vardır. Bazı kişiler tabloyu izlerken ellerinin hareket ettiğini ve çocuğun bakışlarının değiştiğini belirtmiş. üç. Annabella'nın oyuncak bebek resmi. Tablonun hikayesi. Annabella gerçek hayatta korkunç olaylarla ilişkilendirilen bir oyuncak bebek olarak tanınır. Onun üzerinde çizilen resimler çok sayıda korkutucu hikayeye sahip. Lanetli efsane. Annabella'nın gerçek bebeği paranormal araştırmacılar Ed ve Lorena Warren tarafından ele alınmış ve birçok felakete yol açtığı iddia edilmiştir. Resimlerin ve bebeklerin sahibini takip eden kötü ruhlarla bağlantılı olduğuna inanılmaktadır. Ölüm getiren piyanist Carly Spenline. Tablonun hikayesi. Carly tarafından yapılan bu tablo bir piyanist ve arkasındaki sahneyi tasvir eder. Ancak tabloyu alan birçok kişi ardından kötü şanslar yaşadığını bildirmiştir. Lanetli efsane. Söylentilere göre tablodaki piyanistin gözleri gözlemleyen kişilere doğrudan bakmaktadır ve sürekli kötü olayların yaşanmasına sebep olmaktadır. Hatta bazıları tablodaki piyanistin görünüşte hareket ettiğini bile iddia etmiştir. Kızıl elbiseli kadın tablosu. Tablonun hikayesi. Bu tablo bir kadının kırmızı bir elbise içinde gösterir. Yüzyıllar boyunca farklı evlerde asılmasının ardından birçok kişi tabloyu aldıktan sonra kötü olaylar yaşadığını belirtmiştir. Lanetli efsane. Tablonun bir ruh tarafından kontrol edilen bir sanat eseri olduğu ve sahibine sürekli kötü şans getirdiği iddia edilmektedir. Tabloyu görenler kadının gözlerinin onlara doğru hareket ettiğini fark etmişlerdir. Rahibe tablosu. The Nun. Tablonun hikayesi. Bu rahibe tablosunun çok eski zamanlarda yapıldığı ve daha sonra bir şekilde lanetli olduğuna inanıldığı söylenilir. Lanetli efsane. Tablodaki rahibenin her bakışı her zaman ürkütücü bir etki yaratır. Tabloyu asan kişiler gece rahibenin yüzünün değiştiğini ve hareket ettiğini iddia etmişlerdir. Hatta tabloyu aldıktan sonra çeşitli felaketler yaşandığı söylenmiştir. TheCryingBoy.
Ağlayan Adam, Ölülerin Portresi. Hikaye: Harold Simpson'ın çizdiği bir portre üzerinde çalıştığı sırada sürekli uğursuz olayların meydana gelmesiyle ünlü portre tamamlandıktan sonra sanatçının kısa sürede hayatını kaybettiği söyleniyor. Efsane: Bu portreyi gören kişilerin rahatsız edici rüyalar gördüğü, hatta bazı kişilerin hasta olduğu iddia ediliyor. Zodyak heykeli. Hikaye: bin sekiz yüzlü yıllarda bulunan ve bilinmeyen bir medeniyete ait olduğunu düşünülen bu heykel, Zodyak sembollerini taşır. Heykele sahip olanların hayatlarında kötü şans yaşadığı söylentileri yayılmış. Efsane: Heykelin antik bir lanet taşıdığı ve sahibine felaket getirdiği iddia ediliyor. Bazı koleksiyonerler heykeli aldıktan sonra ölümlerle karşılaşmış.